Merhaba, Analiz Kutusu kanalına hoş geldiniz. Bugün tarihin belki de en inanılmaz kazazede hikayelerinden birine dalıyoruz. Hem de olayı bizzat yaşayan adamın kendi ağzından anlatıldığı şekliyle. Kemerlerinizi bağlayın çünkü gerçekle kurgunun nerede başlayıp nerede bittiğini anlamakta zorlanacağınız bir yolculuğa çıkıyoruz. İşte her şey bu sözlerle başlıyor. Düşünsenize, Louis de Rougemont bin sekiz yüz doksan sekiz yılında medeniyete geri döndüğünde aylarca manşetlerden inmeyen hikayesini anlatmaya başlıyor ve dünya tam anlamıyla ikiye bölünüyor. Bu fantastik iddia anlatacağı olağanüstü maceranın sadece ufacık bir parçasıydı. Peki kimdi bu adam ve tüm dünyayı kendine inandıran bu noktaya nasıl gelmişti? Her şey İsviçre'deki o rahat, konforlu hayattan bir kopuşla başladı. Gelin şimdi de Rougemont'un kendi anlatımıyla bu inanılmaz serüvenin ilk adımlarını birlikte takip edelim. Genç Louis, babasının onun için çizdiği o güvenli ama bir o kadar da sıkıcı yola girmeyi reddettiğinde aslında kendi kaderini yazmaya başlıyordu. Babasıyla yaşadığı bu anlaşmazlık onu evinden binlerce kilometre uzağa bir macera arayışına itti. Ve bu karar hayatını hayal bile edemeyeceği bir şekilde sonsuza dek değiştirecekti. Singapur'da karşısına çıkan Kaptan Jensen, ona hayatının fırsatını sunduğunu söyledi. Yeni Gine'nin el değmemiş sularında yapılacak bir inci avcılığı seferi. Gençliğin verdiği heyecan ve zengin olma hayalleriyle Louis, bütün birikimini bu gizemli kaptanın ellerine teslim etti. İşte tam bu noktada işler biraz tuhaflaşmaya başlıyor. Kaptan Jensen'ın geminin orijinal adını kazıyıp yerine Wyland yazması gibi şüpheli hareketler aslında yaklaşan tehlikenin ilk sinyalleriydi. Bu durum hikayeye en başından itibaren gizemli bir hava katıyor, değil mi? Ve bir sabah, Louis uyandığında o şok edici gerçekle yüzleşti. Kaptan ve tüm mürettebat onu okyanusun ortasında bir hayalet gemide tek başına bırakıp gitmişti. Genç maceraperestimiz artık kaderiyle baş başaydı. Şimdi hikayesinin en meşhur bölümüne geçiyoruz. Gemi en sonunda bir mercan kayalığına çarpıp parçalandıktan sonra imkansız koşullara karşı tek başına verdiği o inanılmaz hayatta kalma mücadelesi başlıyor. De Rougemont'un hayatta kalma iddiaları, inanın Robinson Crusoe'yu bile gölgede bırakacak cinstendi. Kendi anlattığına göre inanılmaz bir beceriklilikle doğanın sunduğu ne varsa hepsini kendi lehine çevirmiş, bir ev, tarım, hatta ulaşım, her şeye akıl almaz bir çözüm bulmuştu. Hayal edebiliyor musunuz? Dev istiridye kabuklarından sağlam bir ev inşa ettiğini ve tatlı su kıtlığında gemiden kurtardığı tohumları kaplumbağa kanıyla gübreleyerek yetiştirdiğini iddia ediyor. Anlattıkları dinleyenleri ya bir dehanın ya da bir delinin hikayesini dinlediklerine ikna ediyordu.
İşte bu en kritik noktalardan biriydi. Ateş, sadece hayatta kalmak için bir araç değil, aynı zamanda medeniyetle olan tek bağı. Psikolojik bir sığınaktı onun için. Onu sürekli yanar halde tutmak, aslında umudunu da canlı tutmak demekti. Yalnızlığı, başka insanların gelişiyle sona erdiğinde hikayede yepyeni bir sayfa açılıyor. Ama bu insanlar kurtarılmayı beklediği beyaz adamlar değildi. Onu bulan Avustralyalı yerlilerle ilk teması onu yalnız bir kazazede olmaktan çıkarıp yeniden bir topluma dahil etti. Peki bu onun için bir kurtuluş muydu yoksa yepyeni bir esaretin başlangıcı mıydı? Kendi anlattığına göre hayatı bir anda tepetaklak olmuştu. Artık geleneklerle sınırlı bir Avrupalı değildi, doğanın kanunlarına göre yaşayan, hatta beyaz teni yüzünden ilahi bir varlık olarak görülen güçlü bir figürdü. Bu çarpıcı alıntı, karşılaştığı kültürel farkların ne kadar derin olduğunu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Onun yeni dünyasında Yamba ile evliliği bizim bildiğimizden çok ama çok farklı bir şekilde gerçekleşmişti. Şimdi yaklaşık otuz yıl boyunca yaşadığını iddia ettiği hayatın ve kültürün en büyüleyici ve bir o kadar da tuhaf yönlerine, yani hikayenin en çok tartışılan kısımlarına bir göz atalım. Ve tabii ki bu yeni hayatın bir de kendine özgü bir menüsü vardı. De Rougemont'un anlattığına göre diyeti bir Avrupalı'nın midesi için akıl almazdı. Izgarada cızırdayan ve küçük balıklar gibi yenen solucanlar, kanguru ve yılan eti, hatta gökten indiğine inanılan maru adında tatlı, gizemli bir madde. Bize ne kadar garip gelse de bunlar onun yeni dünyasındaki günlük öğünleriydi. Peki kabiledeki bu özel yerini nasıl korudu? İddiasına göre stratejisi basitti. Onları daha önce hiç görmedikleri becerilerle sürekli olarak şaşırtmak ve böylece o yarı tanrısal statüsünü her gün yeniden sağlamlaştırmak. Hayatı sadece hayatta kalmaktan ve yemek yemekten ibaret değildi tabii. İddialarına göre kabiledeki yaşamı akıl almaz olaylarla doluydu. Düşman kabilelerle yapılan savaşları sırıkların üzerinden yönettiğini, av partilerinde ateşi kullanarak devasa hayvanları tuzağa düşürdüğünü anlatıyordu. En tuhafı da neydi biliyor musunuz? Kurtardığı iki İngiliz kıza moral vermek için Avustralya'nın balta girmemiş topraklarında Shakespeare oyunları sahnelediğini iddia ediyordu. Anlattığı her detay bir öncekinden daha da inanılmaz geliyordu. Ve şimdi, hikayesinin son bölümüne, geride bıraktığı o dünyaya doğru çıktığı uzun ve trajik yolculuğuna başlıyoruz. Bu zaman çizelgesi, medeniyetten uzakta geçirdiğini iddia ettiği o muazzam süreyi gözler önüne seriyor. Neredeyse otuz yıl, dile kolay, bu tam bir ömür demek. On yıllardır en sadık yoldaşı olan Yamba'nın o dokunaklı ölümü, geri dönmek için son bir girişimde bulunmasına neden oldu. Onun son sözleri, bu uzun hikayenin belki de en hüzünlü anlarından biriydi.
Ve o an geldi. Üzerinde paçavraya dönmüş tek bir gömlekle, vahşi bir figür olarak sonunda kendi dünyasından adamlarla karşılaştı. otuz yılın ardından medeniyetle ilk temas anı. Altın arayıcılarına sorduğu ilk soru o kadar zamansız, o kadar gerçek dışıydı ki onları şaşkınlık içinde bıraktı. Bu basit soru aslında onun ne kadar uzun süredir kayıp olduğunun ve dünyadan ne kadar koptuğunun en canlı kanıtıydı. Sonuç olarak Louis de Rougemont'un anlattıkları inanılmaz gerçeklerle uslu bir kurgu arasındaki o ince çizgide duruyor. Karar sizin. O, tarihin gördüğü en büyük yalancı mıydı, yoksa hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan bir hayatta kalma ustası mı? Bu inanılmaz hikaye hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bizimle paylaşın. Bu analizi beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.